Şimdi iki tane e, tiyatro var burada. E, bir tanesi restore edilmemiş, bir tanesi restore edilmiş. O tarafa doğru gidiyoruz. Dili Prestilili ev. Dilimi eşek arısı sokmasın ama konuşamıyorum. Kelimeleri döndüremiyorum. Çünkü çok zor kelimeler bana göre. Bakın küçücük küçücük odacıklar ve arkasından güzel bir avlu. Yine burada küçük bir odacık daha var. Altı mermer zeminli. Burası da yine yüzde doksan dokuz ee, süs havuzunun olduğu, sütunların olduğu bir alan. Yine mozaikler duruyor. Evet. Şimdi e, evin içinde bir kilise olduğunu anlıyorum. Bakın yine iki tane zemin. Burası mermer mozaiklerin olduğu. Burası da büyük bir ihtimalle Roma döneminden oluşan zemin. Burada bakın iki geçişi rahatlıkla görüyorsunuz. Wow! Burası da evin kendine ait kilisesi. Müthiş. Evet, müthiş. Nefis bir e, ya temiz su ya kirli su kanalının hali. Daha sonra e, bizler ahşap bir çerçeveyle koruma altına almışız. Ve bu yolun sonunda şu anda restore edilmemiş bir tiyatro, ikinci tiyatro. Eminim ilerleyen zamanlarda bu tiyatroda restore edilecek. Yine oturma basamaklarında o zamana işaretlenmiş yer çizgileri. Tiyatrosu, Kutsal Agora ve Kuzey Kilisesi'ni göreceğiz. Şimdi e, kutsal alan olan Agora kısmına geliyoruz. Yine bir sütunlu yol söz konusu.
Güneş çok güzel yansıyor. Hava ısınmaya başladı. Yolumuzun üstünde yine bir kanalizasyon çalışmasını görüyorsunuz. O zamanlar Büyükşehir Belediyesi işaretleri gibi burada da kanalizasyon üzerine işaretler yerleştirilmiş. Ve yine şu aralar Ekim ayı içerisinde gördüğümüz restorasyon çalışmalarının son hız devam ettiğini görüyoruz. İyi ki çalışıyorlar, ne diyelim yani, keşke çalışmasalardı falan diyecek halim yok. Ama şu anda e, size tiyatroyu çekeceğim. Yavaş yavaş göreceksiniz. Çok iyi, çok iyi restorasyon yapılmış. Sahne kısmı neredeyse tamamlanmış. Şu anda vinçlerle sanırım restorasyon kısmını, yani sahne kısmını restore ediyorlar. Burada gösteriler, e, dinletiler, sanatsal etkinlikler yapılıyor. Teşekkürler arkeologlar. Çağlayık. Şu anda neredesiniz?
Laodikeia Batı Tiyatro.
Ve restorasyonu neredeyse tamamlanmış, tamamlanmak üzere olan. Nasıl buldunuz efendim?
Kentleri.
Grubun ismini iki kafa bir rotayı değiştirip ördek ve yavrusu yapacağım.
Vay be. Böyle mi olduk şimdi? Ha, ördek ve yavrusu mu olduk?
Ördek ve yavrusu oldu.
Vay be. Oysa ben Cevat Kelle olarak ne zorluklarda çek.
Aman aman sözümüzü.
Şu anda e, bir duvarın yanından geçiyoruz. Duvarın etraf alt zemininde devşirme malzemeden kullanılmış. Gimbal'ım yine oynadı. E, malzemeler var. Ama burası daha sonra mermerle kaplanmış bir yol. Bakın devşirme malzemeleri görüyorsunuz. Yo, biz de yolumuza devam ediyoruz. Neslihan'ı takip edin arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bir duvarın dibinden geçtiğimizi söylemiştik. Şimdi bir girişin üst kısmını göreceğiz.
Ne kadar güzel.
Görebileceğiz mi? Görebileceğiz.
Gözlük çünkü
Yine burası büyük bir ihtimalle kutsal bir alan. Biraz önce bir duvarın dibinden geçmiştik. Şöyle bir renkli boyaların, mozaiklerin olduğu bir duvardan geçtik. Şimdi o duvarın bu tarafına geçtik. Ah, yani nasıl söyleyeceğimi bilemediğim bir boyama, bir renklendirme, bir mozaik var. Ama anlatamıyorum. Çünkü tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Büyük bir ihtimalle devasa bir tablo, devasa bir süsleme vardı burada. Bakın şurada birazcık yukarıda yine bir yıldız parçası gözüküyor. Yine burada da öyle. Ee, yakınlaştırmayı düş- yapacağım. Alıcınızın ayarlarıyla oynamayın diyeceğim. Bir dakika.
Efes Caddesi oğluşumun caddesi oluyor. Laodikea'da Efes Caddesi'nde yürüyoruz. Kısmındayız. Tabii bu umumi tuvaleti biz en iyi Efes'te gördük. Evet, o da, o da çok güzeldi. Doğru söylüyorsun. Buradaki birazcık hırpalanmış. Yani yine havuzumuz var. Süs havuzumuz var. Yine sütunlu bir havuz bu. Umumi tuvaletimizin ne demek olduğunu artık çok iyi biliyoruz. Nasıl bir şey olsaydı?
Yani böyle bir eski taşa dokunup gözünü kapattığın anda hani o anda ne yaşanıyor onu görebilseydin.
O zamana gidebilseydi.
Evet, o zamana gözünü kapattığın anda, açtığın anda yine tekrar dönseydin.
Burada bir ya bir defter, kitap gibi, yani bir işaretleme var burada. Bir sayım var. Ya da bir oyun. Efes antik yolunun üzerindeyiz. Efes Caddesi. Görmek istediğim yerlerden birisine doğru gidiyor, gidiyoruz. Gidiyoruz. Laodikeia su yasası. Dilerim burası da aktif bir çeşmeye dönüşecek. En kısa zamanda buradan da nefis bir su akacak. Meander. Tabii bu orijinal değil şu anda.
İkinci Antiokhos Theos tarafından eşi Kraliçe Laodikeia adına vermiş ve milattan önce üçüncü yüzyılların ortalarında kurulmuştur. Buradan da e, şu çağrıyı yapıyoruz. Bir Denizli olarak bir Denizli kraliçesi var. Lütfen e, bir kente benim ismimi verebilirsiniz. Özlemikos falan olabilir, bir şehir bekliyorum. Bu bir açık davettir. İmparator Büyük Konstantinos zamanında milattan sonra üç yüz on üçte Milano Fermanı ile Hristiyanlara özgürlük verilmiştir. Laodikeia Hristiyanlık alemi için çok önemli bir kent olmuştur. İncil'de adı geçen yedi Asya kentinden birisi de Laodikeia'dır. Bu denle, bu nedenle kent onursal ilk yedi Kiliseler Birliği unvanına layık görülmüştür. Kentteki Laodikeia Kilisesi bu dönemde inşa edilmiştir.